Buyurun efendim, iyi günler.
İyi günler. Avukatla konuşacaktım.
Avukat değilim ben.
Ne? Ya ben 91'de işe girdim. 2004'te kadın hastalığında yattım. 3 sene çalıştım sigaradan.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
İşe girdim ya.
Ben bilmiyorum. Bir saniye beni dinleyin şimdi.
Sonra da
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi.
4 kadın bana çıkış verdiler 2004'te.
Benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Bir dakika ben hiç...
1991'de işe girdim ya arada.
Bir saniye bekleyin şimdi. Siz 90...
Bir saniye bekliyorum, kapatayım telefonu.
Hayır, kapatmayın. 91'de işe başladınız.
Ha, 91'de işe başladım.
Evet deyin, tamam, bitti.
3 sene çalıştım 94'te.
Bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığında yattım, bana çıkış geldi.
Hepsini makinelitüfek gibi arka arkaya saymayın.
3 sene çalıştım ha.
Tamam, bitti. 94'ten bitti.
Burada doğum yaptım.
94'ten sonra ne yaptınız?
Kapatayım telefonu gayrı. He, ben kapatayım, dinleyin, avukat oldu mu?
Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Şimdi bir, çok özür diliyorum tüm izleyicilerimden.